Değerli arkadaşlar, zayıf kolonilerin kaderi, standart olmayan kolonilerin kaderi. Ee, mum güvesi tabanda yuvalandı arkadaşlar. Biraz da kireç kalıntıları var bunda halen. Ee, ben ana arısını değiştirdim kireçten dolayı, çeşitli ilaçlamaları da yaptım. Umarım sonuç alacağız bu gidişle. Standart olmayan çerçeveler sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ee, bu çerçeveler de çok sağlıklı değil. Bunu alsam yeridir arkadaşlar. Öyle de yapacağım. Hem ölçü olarak uygun değil, hem de yavruları önceden kalma. Arkadaşlar, bunu temizlemem lazım. Bu çerçeve bir de hem en ve boy açısından e, şeydir, sen söyle, büyüktür. Tabana alıyor, bir de kenarlara da alıyor arkadaşlar. Kireç dediğimiz arkadaşlar böyle bir şey. Bu değil tabi. Şu yani. Arı, arı taşlaşmış vaziyette. Evet.